Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Dün anons ettiğim gibi bugün dünya piyasalarında aslında özellikle borsalarda görülen o yükselişin arka planında devam eden siyasi, jeopolitik ve diğer risklerine dikkat çekmek istiyorum. Paranın patronları konuştu. Paraya yön veren dünyadaki en büyük merkez bankası başkanlarının, merkez bankalarının açıklamaları, raporları ve yine Türkiye'ye dönük S-400 açıklamaları Beyaz Saray'dan, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan gelmeye başladı. İdlib'de, Suriye'nin İdlib şehrinde M4 karayolunda önceki gün Türk Silahlı Kuvvetleri konvoyunun geçişi esnasında bir karamayını patladı, infilak etti ve orada bir üst teğmen bir şehit oldu, bir teğmen şehit oldu ve yine çok sayıda asker yaralandı. Yani Suriye, İdlib, Libya, Türkiye'nin sıcak çatışma bölgelerinin içerisinde hem askeri olarak hem siyasi olarak pozisyon aldığı bu coğrafyalarda da tansiyon yükseliyor. Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın, IMF'in ve yine Avrupa Birliği Komisyonu'nun yaptığı açıklamalar bütün bu korona krizinin içerisinde aslında hükümetlerin, siyasetin de önümüzdeki günlerde piyasalardaki bazı parametreler üzerinde bu açıklamaların etkisi olacağını gösteriyor. O verilere geçmeden, açıklamalara geçmeden önce S&P 500'de şu ana kadar %38,5'lik bir artış var. Yine Dow Jones'ta %40,2, Nasdaq'ta %41,9. Bu Mart ayından sonraki en yüksek seviyelere geldi bu New York borsasındaki, Wall Street'teki bu endeksler. Ancak Dow hala o sene başındaki o rally yaptığı döneme göre %10 geride. Yine S&P %6 geride, bir Nasdaq %6 artıda. Nasdaq diğerlerine göre önümüzdeki günlerde çok ciddi bu ekonominin toparlanmasıyla beraber üretimin durduğu, teknoloji şirketlerinin de yavaş yavaş üretime başlaması ve teknolojiye dönük koronavirüs salgından sonra dünyayı ne bekliyor, parlayacak sektörler videosunda dikkat çektiğim gibi teknoloji hisselerinde ve teknoloji şirketlerinde çok büyük hareketler, yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Bu açıdan hem Türkiye'de hem yurt dışında yatırım yapanların özellikle Amerikan borsasına Nasdaq'la ilgili yatırımları daha orta vadeli, yükseliş odaklı, getiri odaklı alım yönünde kararlar verebilirler.
Tabii bunda Amerikan Merkez Bankası'nın şu ana kadar bilançosunun işte artık 7 trilyon doları geçti. Bu bilanço şiştikçe, büyüdükçe bu karşılıksız para basma, yani artık karikatürlere de yansıyor. Jerome Powell'ın piyasaya nasıl para verdiği, elinde teksir makinesiyle, böyle eski teksir <laughs> makinalarıyla, işte bu karikatürde olduğu gibi Investing.com'un karikatürü bu, orada yayınlandı. İşte ne diyor? Borsaya sürekli para enjekte ediyor. Yani arkada boğa bekliyor. Boğa piyasası olacak mı olmayacak mı? Hala ayı piyasasında gibi görünsek de. Ama Fed'in yaptığı bu ilk yangına müdahale şeklinin şu ana kadar başarılı olduğunu görüyoruz. Yani evet, bunlar borçluluğu arttırmaktan başka hükümetlerin hem Amerika'nın federal borcunun artması hem de diğer Avrupa Birliği ülkelerindeki borç yükünün artması ve borç krizi, bu sefer korona krizinden sonra şirketleri ve hükümetleri, kamu maliyeleri, hazineleri yeni bir kriz, borç krizi mi sorusuna yönelse de yapılacak bir şey yoktu. Yani öyle bir kriz geldi ki merkez bankaları para vermese bütün bu tahviller, hisse senetleri, bu borsalar kağıttan birer kaplan gibi, kule gibi birer birer yıkılacaktı ve nitekim yıkılmışlardı. Yani o ilk salgının o sert dalgalarının geldiği Mart ayında herkes bir panik halle satış yapmıştı. Şimdi oralardan yukarı doğru dönüldü ve belli seviyelerde de o %30'larda 40'larda bir yukarıda bir seviyede artık Amerikan borsası ve diğer borsalarda da çok ciddi hareketler var. Ama bunun şirket bilançolarında karşılığının olmayacağını unutmayalım. Yani şirketler böyle bir %40'lar, 30'lar, 20'ler boş verin. Yani faaliyetini yürütemez haldeler. Kamu işte Lufthansa, Boeing. Şimdi Lufthansa 9 milyar euroluk paketi kullanacak mı, kullanmayacak mı? Alman hükümetinin Avrupa İstikrar Fonu'ndan aktaracağı kaynağı. Şu ana kadar zaten Eurowings, eski adıyla Germanwings şirketini kapattı. 2100 kişiyi kapının önüne koydu. Yine küçüleceği söyleniyor. Avrupa Birliği'nin şartlarıyla Lufthansa'nın menfaatleri arasında çelişki var. Boeing 12 bin kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Dünyanın en büyük uçak üreticisi. Şimdi havayolu şirketleri %90 şey durunca, bilançoları, ciroları düşünce sonuçta Boeing ve Airbus'un siparişleri de iptaller geliyor. Zaten Boeing 737 MAX'lardaki o teknik arıza sebebiyle çok ciddi sipariş iptalleri ve tazminatlarla karşı karşıyaydı. Bu tuzu biber oldu. Şimdi Euro bölgesi için paranın patronlarından Avrupa Merkez Bankası Fed Başkanı'ndan sonraki en büyük Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası. Christine Lagarde dedi ki yani %8 ila 12 arasında Euro bölgesinde küçülme bekliyoruz. Yani üretim bu şekilde çökecek. Şimdi %8 ile 12'nin düşüş olan bir coğrafya ve bizim de ihracatımızın %51'ini gerçekleştirdiğimiz Avrupa Euro bölgesindeki bu daralma o kadar dramatik ki araba satışları %80'e yakın düşüyor, işsizlik artıyor. Şimdi AB Komisyonu Başkanı Von der Leyen şeyi açıkladı. Dedi ki biz 750 milyar euroluk yeni bir paket, eski Almanya Federal Savunma Bakanı'ydı. Şimdi AB Komisyonu'nun başında ve dedi ki biz 750 milyar euroluk daha önce açıklanan 550 milyar euroluk pakete ilave bir 750 milyar euroluk paket açıklanıyor. Bunları niye söylüyoruz? Söylüyorum. Gerçekten özellikle Türkiye'de böyle bambaşka bir şey havası var. Kriz yokmuş, korona bitmiş, aşı bulunmuş, ekonomiler uçuşa geçmiş gibi bir hava var. Maalesef tabela, daha önce de vurguladığım gibi tabelada borsa yüksek, dolar, euro düşük, faiz düşük görünsün de arka planda ne olursa olsun. Dünkü videoda söyledim, eksi 4 milyar dolar. Yani Merkez Bankası bugün bir dükkan olsa 4 milyar dolarlık, bir fabrika olsa 4 milyar dolarlık açıkla yola devam ediyor. Dövizdeki bir kuruşluk artışın 4 milyar dolarda getirdiği ilave maliyet hesap edin. Şimdi bunlar milyonlarla ifade edilen riskler. Böyle bir döviz pozisyon açığıyla bir ülke yola devam edebilir mi? IMF Başkanı da yine bu konuda çok önemli uyarılarda bulundu. Biz Haziran'da rakamları tekrar aşağıya çekeceğiz. Yani %3 civarı küresel küçülme tahmininde bulunmuştu IMF. Ama bunun %4'ü geçebileceği, %4 ile 5 arasında bir rakama ki uluslararası bankalarda artık küresel büyümenin %4, küresel daralmanın %4'ü aşabileceğinden endişe ediliyor ve bu yöndeki raporların sayısının arttığını görüyoruz. Şimdi Fed'in bej kitap dediğimiz Amerikan ekonomisinin seyriyle ilgili aslında en önemli yatırımcıların dikkat kesildiği deniz fenerlerinden biridir bu. Ve bu bej kitapta ekonomik görünümün son derece olumsuz olduğu, toparlanmanın çok uzun süreci, iş gücü piyasalarındaki kayıpların telafi edilemeyeceğini kısa sürede, inşaattan turizme, havacılıktan otomotive pek çok işletmenin iflas riskiyle karşı karşıya olduğu ifade ediliyor. Evet, bu karikatürde gösterildiği gibi yine Investing.com'un karikatürü bu. Evet, bütün zamanların en yükseği göreceli olarak ve sanki Mart'tan sonraki o ayı piyasasından sonra bir boğa piyasasına geçmişiz gibi de dursa, ama arka tarafta görüldüğü gibi koronavirüs dünyada hala insanlar koronadan ölmeye devam ediyor. Bununla ilgili belirsizlik var. Sonbaharda yeni bir salgında ikinci dalga olur mu endişesi devam ediyor.
Evet, hükümetler aldıkları tedbirlerle şu ana kadar ilk safhada salgının yayılma hızını durdurmayı ve vaka sayısında düşüşleri elde etmeyi başardı. Ancak bitmedi ki. Dolayısıyla burada riskler, küresel riskler devam ediyor. Makroekonomik göstergelerde hiçbir toparlanma yok. Bir de şimdi ne geldi? Hiçbiri yokmuş gibi bir de Hong Kong krizimiz oldu. Amerikan Dışişleri Bakanı, Bakanlığı Müsteşarı Palmer'in Türkiye'ye dönük Almanya'daki bir düşünce kuruluşuyla yaptığı video konferansta ifade ettikleri yine S-400 krizinin önümüzdeki günlerde Türkiye ile Amerika arasındaki yeni bir gerilim alanı olduğunu ortaya koydu. Palmer dedi ki bir NATO üyesinin Rus teçhizatının alması yersizdir dedi. Bu bizi endişelendiriyor. Açık bir şekilde söylüyoruz. Bu bizi endişelendiriyor. Senatonun aldığı müeyyide kararlarına atıf yaptı. O CAATSA kanunu, Amerika'nın hasımlarıyla müeyyideler yoluyla mücadele kanunu atıf yaptı Palmer. Şimdi Avrupa, Amerika'nın dış işlerindeki en önemli ikinci, üçüncü adamı bu söz söylüyorsa önümüzdeki günlerde başka karşılıklı mesajlar olacak. Nisan ayında biliyorsunuz aktif hale getirilecekti bu Rusya'dan alınan ilk S-400 bataryaları. Bu Amerika'dan yardım alabilir miyiz, Fed'le swap anlaşması yapabilir miyiz diye şu ana kadar ne yapılmıştı? Dondurulmuştu. Ama Amerika'da şu ana kadar şunu diyor: siz net bir şekilde S-400'den vazgeçtiğinizi ilan edin ve taahhüt edin. Biz de size kaynak verelim diyor. Trump'la Erdoğan arasındaki telefon görüşmelerinden şu ana kadar bir şey çıkmadı. Çok yöneltip soruyorsunuz ama benim elde ettiğim ve kaynaklarımdan aldığım bilgi ne Fed'le ne de Avrupa Merkez Bankası ne de İngiltere ile bir swap şeyi var, müzakeresi var. Böyle bir görüşme yok. Evet, Katar'la yapıldı bir 10 milyar dolara tekabül eden ilave bir artış sağlandı swap anlaşmasında. Oradan gelen riyalle ne yapabilirsiniz? En fazla dış ticaret yapabilirsiniz. Dış ticaretimizin 1 milyar 600 milyon dolar olduğu bir ekonominin bize ne faydası olacak? Bu swap'lı olmadı zaten. Polisiye tedbirlerle kuru bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Ama öbür tarafta bakın dünyanın genelinde bir sıkıntı var. Amerika'da işsizlik 40 milyonu bu ay itibariyle geçecek. Ne olacak? Amerika dünyanın en büyük ekonomisi %4, 5, 6 küçülürken, Almanya %6 küçülürken, Euro bölgesi %4'ten 8-10 arası küçülürken, İtalya, Fransa, İngiltere hepsi böyle %5'ler 6'ların üzerinde bir daralmadan bahsederken Çin'in bile ilk defa küçüleceği 90'lardan böyle ilk defa eksi büyümeyle karşılaşacağı bir dönemde ki ilk çeyrek itibariyle bunu gördük. Bu veriler bize ne diyor? Fazla hayal kurmaya gerek yok. Bu krizden çıkış zaman alacak. Ve ben bu açıdan Amerikan Merkez Bankası'nın, Avrupa Merkez Bankası'nın uyarılarının önümüzdeki günlerde hem hisse senetlerinde hem tahvil piyasasında hem de döviz piyasalarında düzeltme olacağını, Hong Kong krizi başlı başına bir krizdir. Çin'in Hong Kong özerk yönetimi Hong Kong'la ilgili aldığı karar Hong Kong'da gösterilerin artık terör kapsamına, hükümeti devirmeye dönük bir eylem çerçevesinde değerlendirilebileceği, gösterilerin yasaklanabileceği bir anlamda Hong Kong'la Çin ve İngiltere arasında 1980'lerde imzalanan o anlaşmanın dışına çıkıldığını görüyoruz. Amerika buna çok sert tepki verdi. Muhtemelen önümüzdeki günlerde hatta Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo dedi ki biz Hong Kong'un finans merkezi özelliğini bile kaybetmesine yol açabilir bu yasaklar ve bu uygulamalar Çin burada ısrar ederse. Şimdi bu Hong Kong dünyanın en önemli finans merkezlerinden biri. New York, Londra ve Frankfurt gibi. Burada bir geri adım olursa, bir kriz, siyasi kriz tırmanırsa, protestolar var, gözaltılar devam ediyor. Bir yanda korona salgını var. Bu açıdan Hong Kong bu piyasalardaki korona krizinin tuzu biberi oldu. Dolayısıyla Christine Lagarde'ın dediği o ılımlı senaryoyu unutun. Bakın bir iyimser senaryo vardı. Dünya burada hızlı bir şekilde V şeklinde bu krizden çıkacaktı. İlk çeyrekte kısmen, sonra da ikinci çeyrekte dip olacak. Üçüncü çeyrek itibaren hızlı bir şekilde krizden çıkacağız şeklinde bir iyimser senaryo vardı. Bu Nisan ayı itibariyle rafa kaldırıldı. Mayıs sonu itibariyle de Avrupa Merkez Bankası Başkanı diyor ki ılımlı senaryoyu da unutun. Ilımlı senaryoda %4 ile 6 arası küçülmeydi. Şimdi %6 ile 8 arası küçülme ve buradan çıkışında daha uzun süreli olacağı. V yerine U şeklinde, hatta daha önce ifade etmiştim, Nike'ın o şey işareti suyun altında biraz daha uzun vadede 2-3 yılda o dipten yukarıya doğru çıkış hareketi olabilir. Ama en kötüyü sanki ikinci salgında ikinci bir dalga olmazsa en kötüyü biz Nisan-Mayıs aylarında görmüş gibi duruyoruz. Buradan ekonomi yavaş yavaş normalleştikçe, üretim ve tüketim arttıkça, hükümetlerin teşvikleri devam ettikçe özellikle çok dip yapan hisselerde, çok dip yapan emtialarda, işte gümüş gibi, bakır gibi, platin gibi, paladyum gibi ekonominin hareketlenmesine bağlı olarak sanayi üretiminin önümüzdeki günlerde yukarı yönlü hareketlere hazır olalım. Ama orta vade, uzun vade kavramının değiştiği, uzun vadenin 6 aya, orta vadenin 3 aya, kısa vadenin 1 aya indiği bir dönemde maceraya girmeye gerek yok. Özellikle Türkiye'deki bu yasaklarla, vergilerle dövize ve şeye dönük, bankalara dönük kredi verin, krediyle ekonomi büyüsün yönündeki baskının Rezervlerdeki eksi ve hazine borçlanmasındaki rekor artışlar ve bütçedeki o büyük kara delikle önümüzdeki günlerde Türkiye'nin gelişmekte olan piyasalar içinde en risklilerden biri olduğu için kendi riskleriyle beraber erken seçim, muhalefete dönük adımlar, İş Bankası işte artık bayram dönüşü mecliste açıldığında bütün bunlarla yüzleşeceğiz. İhtiyatı elden bırakmamakta fayda var. Programın sonunda verdiğiniz destek için tekrar teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle hoşçakalın.